Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve cevabı serimizde dördüncüsüyle devam ediyoruz. Tabi içeriğimiz YKS, TYT, ÖABT gibi alanları kapsamakta. Yine bu serimizde biliyorsunuz ki AYT, ayrıca KPSS ki KPSS'de 17 videomuzu bulmuştu. En son paylaştığımız videolarla birlikte burada dördüncü videodayız. Hemen sorularla başlayalım. Birinci sorumuzda yerkürenin numaralanmış günlük hareketi sonuçlarından hangisi yanlıştır? Meltem rüzgarları günlük sıcaklık ve basınç farklılıklarına bağlı olarak oluşur. Yani günlük hareket. Rüzgarların ve okyanus akıntılarının da yine sapmaları biz günlük hareketle ilişkilendiriyoruz. Coriolis kuvveti. Mekanik çözünme yine günlük hareket, diğer adıyla fiziksel çözünme. Yerel saat farklarının oluşması yine günlük hareketle açıklanıyor. Ama muson rüzgarlarının oluşması yıllık hareket. Yıl içerisindeki yaz ve kış dönemi yine tabii ki sıcaklık farkına bağlı, ancak bu yıllık hareketle alakalı olduğu için doğru cevabımız A şıkkı oldu arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyoruz. Haritada gösterilen şehirlerden hangisinde 21 Aralık'ta gündüz süresi en uzundur? 21 Aralık'ta biz neyi yaşıyoruz arkadaşlar? Kışı yaşıyoruz. Kuzeye gidildikçe gece sürelerinde bir uzama söz konusudur. Gece süresi ne yapıyor? Kuzeye doğru bu tarihte uzuyor arkadaşlar. Ama güneye doğru gidersek de gündüz süresi uzuyor. Ki güney yarımküre yaz mevsimini yaşıyor. Biz kışı yaşarken onlar yaz mevsimini yaşıyor. Ki güneye doğru gittiğimizde gündüz süresinde bir uzama meydana geliyor. O zaman bu verilen yerler arasında en güneydekini almak daha mantıklı olacaktır. Yani D şıkkı Santiago doğru cevabımız oldu. Diğer sorumuzda grup ve tan vakitlerinin izlenme süreleri çizgisel hıza bağlı olarak değişim gösterir. Grup güneşin batış, tan ise güneşin doğuş vaktidir. Bu sürelerin çizgisel hızla ters orantılı olduğunu biliyoruz. Hız azaldıkça, çizgisel hız azaldıkça bu sürelerde bir uzama meydana geliyor. Buna göre haritada gösterilen şehirlerden hangisinde tan ve grup vakitlerinin izlenme süresi daha kısadır? Ki ekvator ve ekvatora yakın alanlarda daha hızlı bir dönüş olduğu için güneş önümüzden daha hızlı geçiyor ve doğuş ve batışı daha kısa süre izliyoruz. O yüzden burada doğru cevabımızın ekvatora en yakın olan Lagos olduğunu söylemek mümkündür. Diğer sorumuzda bitki örtüsünün sıcaklık üzerinde dengeleyici etkisi vardır. Bitki örtüsü geceleri aşırı soğumayı, gündüzleri ise aşırı ısınmayı önler. Bu nedenle gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı ormanlık alanlarda az iken bitki örtüsünden yoksun alanlarda fazladır.
Buna göre haritada numaralanmış yerlerden hangisinde günlük sıcaklık farkları en azdır? Ki bu alanlar arasında arkadaşlar ekvator çizgisi üzerinde verilen 2 numaralı alanda ki yukarıda verilen durumla da örtüşüyor. Çünkü yağış ve nemliğe bağlı olarak gür ormanlar, balta girmemiş ormanlar var. Buna bağlı olarak doğru cevabımızın 2 numara yani B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ki bunun dışında genel bilgiye bakarsak dünyada baktığımızda en az sıcaklık farkı ekvatoral iklimde karşımıza çıkıyor. 1-2 derecelik bir fark söz konusu oluyor ve burada özellikle hava durumuyla iklim zaten benzerlik gösteriyor. Diğer sorumuza geldik. Haritada numaralanmış dağlardan hangisinin yılın bazı dönemlerinde kuzey yamacı, bazı dönemlerinde ise güney yamacı güneş ışınlarını daha büyük açıyla alır? Dönenceler arasındaki alanlara arkadaşlar hem kuzeyden hem güneyden daha dik açıyla gelme ihtimali vardır. Örneğin 21 Haziran tarihinde Yengeç dönencesine dik geldiği için güneş ışınları bu dağın kuzey yamaçları güneş ışınlarını daha dik alacaktır. Bunun yanında 21 Aralık tarihinde Oğlak dönencesine dik geldiği için bu dağın güney yamaçları güneş ışınlarını daha dik alacaktır. Yani dönenceler arasında verilen yerlerde bakı değişkendir. Gölge boyu değişkendir yön olarak ki hem kuzeyi hem güneyi gösterebilir. Aynı şekilde bakı hem kuzey hem güney yamaçları ifade edebilir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı yani 3 numaralı alanımız oldu. Diğer sorumuzda şekilde numaralanmış sürekli basınç kuşaklarından hangisinin varlığı termik faktörlere bağlıdır? Termik ısınma faktörü arkadaşlar dünya üzerinde 0 ve 90 derece olan bu enlemlerimiz ne oluyor? Termik basınç kuşakları oluşuyor. Tabii bunun dışında 30 ve 60'larda da dinamik basınç kuşakları oluşur. Bunun yanında biliyorsunuz ki biz yüksek mi alçak mı olduğunu şu şekilde kodlayarak belirtebiliyorduk. En kuzeyden başladık. Yaya şeklinde kodladık arkadaşlar. 90 yüksek, termik yüksek basınç. 60 dikkate alındığında alçak basınç ki dinamik oluyordu 30 ve 60'lar. Yine 30 dinamik yüksek basınç, 0 ise termik alçak basınç. Yaya şeklinde kodlayabilirsiniz. Yüksek mi alçak mı olduğunu belirtmek açısından. 0 ve 90'ı aldığımız için burada işaretli yerler arasında 3 numara var. Yani ekvator verilmiş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı, termik kökenli bir basınç, sürekli basınç kuşakları içerisinde. Diğer sorumuzda haritada numaralanmış dünyanın yağışlı bölgelerinden hangisinde belirgin kurak bir mevsim vardır? Dünya üzerinde görülen ekvatoral iklim ve ılıman okyanusal iklimde yağış rejimi düzenlidir arkadaşlar. Bu nedenle kurak bir dönem görmek zordur. Ama Hindistan gibi Muson Asyası dediğimiz alanda yazlar oldukça yağışlı geçer ama kışları kuraktır. Bu nedenle doğru cevabımız 5 ki dünya üzerinde makro iklimlerde, büyük iklimlerde rejimi düzenli olan iki önemli iklim var. Biri ekvatoral iklim, diğeri ılıman okyanusal iklimi ifade etmektedir. Her mevsim yağış alan bu iki iklimi unutmamak gerekiyor. E şıkkı doğru cevabımız oldu 5 numara.
Diğer sorumuzda belli bir sıcaklıktaki 1 metreküp havanın alabileceği en fazla nem miktarına maksimum nem miktarı denir. Maksimum nem sıcaklıkla doğru orantılı olarak değişir. Buna göre haritada numaralanarak gösterilen yörelerin hangisinde maksimum nem miktarı en fazladır? Ki sıcak olan yerlerde daha fazla olduğunu zaten yukarıda belirtmiş. Buna göre de demiş ki 4 numaralı Büyük Sahra Çölü'nün olduğu kısımda yüksek sıcaklıkları biz görüyoruz. Buna bağlı olarak da orada maksimum nemin daha fazla olduğunu görüyoruz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Diğer sorumuzda ise aşağıdaki haritada dünyadaki volkanik alanların dağılışı gösterilmiş. Bu alanlar ile unsurlarından hangilerinin birbirine paralel bir dağılış gösterdiği söylenebilir. Ki volkanik faaliyetlerin olduğu alanlar fay hatları, sıcak su kaynakları, kırık hatları ya da diğer adıyla tektonik depremlerin görüldüğü alanlardır. Yani bunların paralellik gösterdiğini söylemek mümkündür. O yüzden doğru cevabımız ne oldu? 1, 2 ve 3 oldu E şıkkı. Diğer sorumuzda ise haritada numaralarla gösterilen alanların hangisinde haliç tipi kıyıların oluşabileceği söylenemez. Haliç arkadaşlar okyanus kıyılarında gelgit etkisiyle oluşan bir kıyı tipidir. Bu iç denizlerde oluşmaz çünkü iç denizlerde gelgit etkisi azdır ki gel zamanı su yükselir, git zamanı su alçalır ve bu alçalma ve yükselmeler akarsuyun ağız kısmında denize döküldüğü ya da döküldüğü kısımda daha doğrusu ne oluşturur? Bir girinti oluşturur. Tabi biz iç denizlerde oluşmuyor dedik. Kenar denizlerde bu oluşabiliyor arkadaşlar. Yani illaki okyanus olmayacak, kenar denizde geçerlidir ama iç denizlerde oluşma ihtimali düşüktür. O nedenle burada iç denizde verilen 3 numaralı merkezimiz görülmediği ya da bu tip kıyıların oluşabileceği alanlar arasında sayılmayan yer olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Buna bağlı olarak zaten videolarımız da artmaya devam ediyor. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.